Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bob Rober mi? Yok pardon. Bob T mi ne, öyle bir oyun oynuyoruz. Pardon ben yanlış gittik. Pardon arkadaşlar. Bob the Rober oynuyoruz. Ben Red Bull'a girdim, ben şöyle girdim. Bunu oynuyoruz. İkinci Rus oyunumuz. Şimdi ilk France'den Rusya'ya daha biz birinci bölümü geçememişiz. Böyle geçmişiz. Şuradan aşağı in. Karşıya geçemiyorum, anlamadım. Şunu muştalayak. Bir daha fırlat. Kapat. Yakalandık ya lan. Geri oyna. Bununla vuruyorduk bir ara. Şimdi tak. Bekliyoruz. Oradan bir göz atacak. İyi bakın. Daha attı oradan gözünü. Sonra bu ana. Adalet. Şuradan. Şifre ne lan? Şifreyi bulacağız. Şifre orada. Şimdi dur, şifreyi şuradan çık. Şunu muştala. Allah. Ya oğlum biz nasıl yapamıyoruz ya ben. <gasps> Bundan aşağı. Ya öyle değil. Şu kapının ağzına gel. Yanlış yaptım. Şimdi. Sonunda arkadaşlar. 0606 yani 0606 0606. Şimdi şu yukarıya, şuradan şuraya, şifre nereye gel? 0 06'dan açılıyor. Olur. Oraya nasıl gideceğiz lan? Hızlı.
Yes.
Ve bitirdik. Çok kolay bir bölümdü.
Yes diyoruz ve okey diyoruz. Ben niye ona bastım ben? Daha çıkmıyoruz. Ne diyoruz lan biz buradan gol et. Okey oğlum, biz ne yaptık lan? Allah tamam, ne oluyor lan bundan sonra? Arkadaşlar böyle bir çıkıp giriyorum. Çok özür dilerim. Çünkü olmayacak. Bölümü geçtik ama bir şeyler oldu. Biz buradan Fransa'nın ikinci başkentindeyiz. Yuh. Şimdi biz neredeyiz lan? Biz buradayız. Şöyle tırmanacağız. Şimdi olmadı. Oldu. Ne oldu anlamadık ki. Şimdi hemen aç. Efe nasıl görüyorsun bizi ya? Yakalandık. Ha, biz oraya gitmeden ona vuracağız. Amaç o mu? Amaç ne? Nerede şuradan dızla da paramız çıksın. Kapıdan artık nefret etmeye başladım. Yemin ediyorum. Ne iş bozan bir kapı ya. Şimdi bekleyelim. Buraya geldiği an. Ha, oraya gitmeden ona basacağız. Basacağız diyor. Onun kafaya basacağız. Çok basit. Gel lan buraya. Kaçacak. Oh, oh, oh. Ne yapıyorsun? Nasıl korkutuyorsun ya? Gel hadi lan, zamanımız gidiyor. Senin bekleyeceğiz. Lan şuna. Heh. Lan ben şey vur. Olmadı. Bir daha yap. Tamam tamam kapatırız. Şimdi burası.
Bir dakika, biz nasıl yapacağız? Hızlı. Son anda. Buradan asansörle en üste çıkacağız. Evet. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. İndik. Kapıyı kapat. Son bir saniyemiz var. Ondan ne yapıyor? Bu arada 12 saniyede nasıl gidiyor ayıp söylemesi. Ben nereye gittim abi? Geliyor vallahi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Aşağıdan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı, kendinize dikkat edin. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.